Bir dakika. Bir gün ay.
Arkadaşlar bugün çok şaşıracağınız bir şey yapacağız. Anlamışsınızdır şu kağıtlardan.
Ödev aç. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ödev yapacağız. Sonra da
Ödevlerimizi yapacağız. Benim bunlar var böyle iki tane. Ama soruları çözerken size göstermeyeceğiz. Ay. Evet o zaman.
arkadaşlar cama bir ayrı yerde yapacak. Ve ben de onu şu an yapabilmesi için bir tane şunu vereceğim. Böyle delinmesin ödevi diye.
Sağ ol. Ha ama ben de böyle burada yapacağım.
Ya.
Ha doğru.
Evet arkadaşlar. Ama ben de arada sırada senin çözdüğü şeyleri göstereceğim.
Tamam.
Evet, başlayalım. Evet, bu sorulara geldik arkadaşlar. Şu an ben bu soru.
Ama benim sorularımı da göstermesi gerekiyor.
Evet, göstereceğim. Şuraya geç ama
Tamamdır. Gözükmüyorum değil mi?
gözükmüyorsun. Hiç gözükmüyorsun.
Okey, benim kalemliğimi de atsana.
Şimdi bu arada arkadaşlar camın şimdi sorularını da göstereyim.
Watch out.
Benimkini göstereyim. Şöyle.
Ben şöyle çekileyim.
Ay, pardon. Heh.
Böyle bir de arkası var. Bak, dur bir dakika, bunun arkası ters. Bir de böyle var. Bu matematik tabii ki.
Neyse o zaman geçelim.
Bir de bu sayfa var.
Ay. Evet. Neyse.
Neyse tamam. Birkaç tane çözüp gelelim.
Hoppala. Arkadaşlar şu an 4 soru yapıp geliyoruz. Yani hemen yaparız. Arkadaşlar çok az kaldı. Bir tane kaldı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bunlar Elif'inkiler.
Bitirdim. Şöyle.
Elif'in yaptıkları bunlar şu şekilde.
Kapıyı çekmeyin he.
Bak şu şekilde.
Unutursanız.
Evet.
Evet, şimdi camımınkini göstereyim.
Ben de kendikilerimi göstereyim şu şekilde.
Ben de burada not alıyorum bu arada. Bunlardan not alayım. Bir dakika.
Evet. Bu da benim yaptığım. Kroki var. Burada bir tane. <clears throat> Buradaki kroki arkadaşlar. Şuna kroki deniyor.
Evet. Onu
Ve işte böyle arkasındaki motoruya falan öyle şeyler. Neyse o zaman biz ben şurayı şöyle, ay pardon. Ben şurayı şöyle yapayım. Şu 1, 2, 3, 4 soruyu. Sonra belki de şu ya da ben şu bütün soruların hepsini yapayım zaten. Şık işaretleme bakın. Tam gözükmüyor. Evet, Elif'inkini de göstereyim şöyle. Ay bir anda karardı. Evet. Elif de yine 4 tane yapacak. Şunları. Şu ikisi ve şu ikisi ve bu ikisi.
arkadaşlar şu an not aldığım için çok fazla konuşamıyorum. Not alıyorum.
Nota bakın. Şu şekilde. Yani okuyamadıysanız kamera yüzündendir. Yoksa okunuyor gayet.
Vallahi çok güzel yazıyorum.
Elif'in burada böyle bir şey var. Bu beğendim. Üstü böyle kalp şeklinde.
Hadi o zaman arkadaşlar geçelim.
Biz yapıp gelelim.
4 tane yapalım. Tamam. Hadi yapalım.
Hadi bakalım, durduruyorum.